Herkese merhaba arkadaşlar. Yabancı Oyuncu kanalından Azat ben ve arkadaşlar bugün G T A beşin yeni gelen update ile beraber yeni arabaları tanıtacağım size. Daha fazlasını göstermeyeceğim. Yeni silah da gelmiş olabilir, yeni eşyalar da gelmiş olabilir, elbiseler falan. Ben sadece yeni gelen arabaları değineceğim. Kısaca onları modifiye edeceğim ve e, kısaca bir e, göstereceğim, inceleyeceğim, e, süreceğim. O kadar. Başka bir şey olmayacak. O yüzden başka bir şey talep etmeyin. Bunlar falan geldi de demeyin sonradan. Abi e, güncellemeyle sadece onlar gelmedi falan da demeyin. Öncesinden şöyle dipnot geçeyim de sonra sıkıntı olmasın. Evet, gördüğünüz gibi şu araba yeni abi. Yeni bir Jeep katıldı. Artık yeni update ile beraber. Şu yeni, şu yeni. Bir de şu motor var abi. Aa, bu da yeniymiş. Progen T yirmi. Oo. Bak iki milyon iki yüz diyor bir de fiyatı. Abo, çok paraymış. Bunlar vardı hepsi. Z-Type. Z-Type'ı da çıkardım arkadaşlar. Artık sıkıntı yok. Tamam, şunlar tabii öncelikle şunları bir alalım abi.
Oh, okay, okay.
Siyah gelsin. Aa, okey okey. Sonra bir geri git abi. Ben e, şu arabayı merak ettim. Değişik bir şeye benziyor. Ne olsun rengi? Ee, kırmızı gelsin.
Well, let's see what that looks like when it get here.
Ferrari gibi olabilir. T yirmi. Progen T yirmi. Proton diye bir arabam vardı, ona benziyor. Abi bu şu nasıl bir şeydir? Şu nedir arkadaş?
Man, I love the internet.
Sarı renginde getir bunu da. Son bir motor kaldı. Bunu da e, yeşil yap abi. Aa, alamıyoruz. Niye? Garajda yer yok sanırsam. O yüzden alamıyoruz. Hemen Z-Type'da duruyor gördüğünüz gibi orada. <laughs> Hemen garajdan e, araba alacağım abi. Çıkaracağım bir tane arabayı. <clears throat> Motorda sipariş verin. Sonra küçük küçük onların modifiyelerine döneceğiz. Ve kısa kısa kullanacağız. Evet, şunu çıkaracağız. Çık abi sen. Sana burada yeri yok. Sığdıramıyoruz seni artık içeri. Çok seviyorum bu arabayı ama. Çok tarz bir araba ya. Çok cool. Ah. Evet, şöyle arabalar çoktan kaybolmuştur zaten. Aynen. Oo, ışıklar ne biçim abi. Işıklar ne biçim.
Sounds good.
He tabi tabi. Arabayı gördün hemen you look great ha. Vay sizi vay. Ee, onun dışında başka da baktım ben abi.
Oh, okay, okay.
Başka bir pek bir yenilik yok şeyler açısından. Ee, araba değil de şurada uçak muçak falan. Yeni bir şey yok uçak kısmında. Helikopterde. O yüzden arabalara bakacağız. Biz arabaları seviyoruz abi. <clears throat> Evet, siparişiniz için teşekkür ederiz dediler. Herhalde getirdiler abi onu da. Oo, şu sarı ne biçim abi? <laughs> Jeep'le başlayalım. Tamam, hemen Jeep'i alıyorum. Modifiye edeceğiz arkadaşlar. Aracı getirdim arkadaşlar. Şimdi bunu modifiye edelim. Ee, hemen he, hızlıca her şeyi takalım. Neyi varsa neyi yoksa. O tamponlar. Tamam.
Yeah, that's what I'm talking about.
Oo, tekerler tamam. Şasi olmazsa olmaz abi. Geç şu korna olayını ya. Boyayı sonra karar veririz. Oo, çifte. Hadi bakayım, bu da dursun.
You need to feel the road, but not all of it.
Hemen bunu tabii ki de ee, arazi diyeceğiz. Arazide denememiz lazım yalnız biz bu jipi. Öyle de bir durum var. Hadi gel şunu kullanalım.
Beautiful. L S Custom Style.
Şimdilik bir şey kullanma. Özel lastik. Siyah duman. Camlar standart her zaman gibi. Ee, boyaya gelelim abi. Ah, krom gitmiyor. Aha. Şasi maşı her bir ayrı ayrı renkte oluyor. Değişik. Ha, bu şasi tamam ayrıymış. Oo, beyaz ne güzel oldu yalnız. Abi simsiyah yapalım mı ya? Ne diyorsunuz? İkinci rengini bakalım. Mat. Böyle siyah beyaz da güzel oldu be. Simsiyah da çok düz durdu abi. Yani siyah yeşil olsun abi. Tamam. Hemen deneyelim bunu. Tabii ki de saati biraz değiştirelim abi. Böyle olmaz bu. <clears throat> Gündüz gelsin. Şimdi dağa gidelim. Dağımız nerede bizim? O da şurası. Evet. Şuraya bir yere uçalım abi. Hop dur. Hadi bakayım. Göster kendini. Şu radyoyu da kapatayım. O kadar para harcadık sana. İyi gidiyor şu an bayağı bir kendine güvenmiş. Belli oluyor. Güveni tam. Beni kimse tutamaz falan diyor. Dubsta ile kapışır ha bu. Belki geçebilir de. Ben Dubsta'yı bu yolda denemedim ama. Bildiğin çıkıyor araba yani. Ufak bir sağ sol yapmamız lazım. Sadece o kadar. <clears throat> Evet, şimdi vites attı, rahatladı artık. Buralar tabii basit gelir buna.
Şuralara uçuralım seni abi. Of, ne biçim çakıldı. Hadi dostum. Gayet iyi çıktı be. <laughs> Vallahi zannetmiyordum bu kadar basit olacağım bunun için. Ama basit oldu. Şuradan da araya gireceğim abi. Aradan devam edeceğim. Şuradan çıksın. Hadi dostum. Abi duruyor bildiğin. Böyle nasıl duruyorsun sen ya? Aa. Dur, ağacı çarpma. Sakın. Zaten geri geri gitti. Bu yoldan basit mi oldu sanki biraz? Abi F P S drop mı oluyor? Ne oluyor ya? F P S düşüşü yaşıyor sanki. Modlar falan bayağı bir etkiliyor. <coughs> Script Hood modu şu an yüklü olan mod bende özellikle bilgisayarı değil de oyunu bayağı bir etkiliyor. Abi dur ya, nereye gidiyorsun? Oyun hata veriyor bazen falan böyle. Bellek yetersizliği tarzında hatalar. Buradan çıkamadın. Ne oldu? Ha? Ne oldu hani? Hani sen çok iyiydin? Dubsta vallahi çıkardı buradan. Dubsta hiç gözünün yaşına bakmazdı abi bu dağın. Vallahi alırdı abi, alamadı. Allah, rezil oldu. Rezil oldun. Hadi gidelim. Boş ver, senden bir cacık olmaz abi. Seni şuradan yokuşa sürükleyelim biz. Ah dur, öyle bir şey değildi planladım. Hadi seni e, kazaya karşı deneyelim. Gerçi o kadar şey taktık sana. Koruma taktık da bir şey de olmaz sana şimdi. Ama wow, wow, wow. Evet, güzel. Ha şöyle çarp, güzelce çarp şöyle. Arabalar, arabaya eziyet ediyoruz şu anda. Oo. Aha, <laughs> taş da geldi. <laughs> Dur. Oo. Bu arada arkadaşlar kameramı fark etmişsinizdir, daha farklıdır. Cep telefonu ile çekiyorum şu anda. iPad gitti. Geziye çıktı. <laughs> Annemle beraber Moskova'ya gitti iPad. O yüzden bir iki günlüğüne bu telefonla çekeceğim. <laughs> Oha, kaput da kapandı abi. Vallahi çok değişik, enteresan bir görüntü oldu. Şuradan şöyle fırlatalım abi bunu biz. Vallahi sağlam araba ama. Tren, tren geliyor mu acaba? Hep de denk geliyor buraya tren ha. Hadi bakayım tren. Dene bizi.
Boom. Götür beni gittiğin yere. Hmm. Lan tren, sen kiminle oyun oynadığını biliyor musun lan? Ha? Sen bizim kim olduğunu biliyor musun lan? Oo, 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 oo. Çok kötü bir yere girdi abi. Ama çıktı. <laughs> Çok değişik yöntemler kullanıyor araba kendince, formül üretmiş abi. Durduracağım seni. Abi. <laughs> Hayır. Lan sen kime hava, havan kime lan senin? Senin havan kime tren? Senin havan kime? Bak oğlum, oğlum bak git. Oğlum bak dur. Bak sana diyorum lan. Karşıdan bir tren daha gelmez mi acaba ya? Var çıkarız şöyle senin üstüne. Oha. Vallahi çıkıyoruz. <clears throat> Yetiş yetiş yetiş. <laughs> Nasıl sıkıştı ya? <laughs> Aa, rezil etti bizi. Aha açtık. Hadi. Hadi abi. Biraz yavaşladı, hasar alınca tabii o kadar. Tekerler mi yamuldu yoksa lan? Dur geliyorum, dur geliyorum. Of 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 of. Ama güzel oldu abi atraksiyon. Aha taşlara sıkıştı kaldık. Aha da. Lan görmedim ki o taşlar. Lan sen tren dur, bekle dur. Ben sana göstereceğim abi. Senin yolun varsa bizim de yolumuz var. Hadi abi. Hadi çok yavaş gidiyorsun ama sen. Hızlan biraz. Of. Hayır. Abi yoldan gitmek daha güvenliymiş be. Daha da hızlıymış açıkçası. <laughs> Abiler. Süspansiyon deniyoruz abi biz. Arazi aracı. Arazide denilmesi lazım. <laughs> Vaa! <clears throat> Ah. Abla. Özür dilerim. Oh, şurada ne var? Oh shit. Oh shit. Oh shit. Çıkamayacağını ikimiz de biliyorduk ama. Hop hop hop. Abi eğlenceli ama bununla oynamak da şimdi yani. Test aşaması çok eğlenceli.
Yine yola geliyoruz. Yola gel yola. Oo. Tık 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 tık. Abi niye silahımız yok bizim ya? Get all weapon tabii ki de. Şu benzin değil mi şunun içi? Dur abi. Dur. Bir bakalım, merak ettim ya. Huhu! Abi yalnız arkası niye patlamadı? Ben arkası da uçar zannediyordum ama. Dur şunun sırtına yapıştırmak istiyorum. Motorcu kaçmasın. Aha, biz de mi yanıyoruz abi? Yanmaz. Bizim araç yanmaz. <laughs> Bizi yakacaklar daha çıkmadı. Dur seni bir alayım dur. Senin sırtında bir bomba olacaktı. Kısmetinde öyle yazıyordu. Baktım ben kahve falan da öyle çıktı. <laughs> Salak herif. Abi yine mi bize de geldi? <laughs> Abi boş verin, araba incelemeyelim. Şunu inceleyelim, sonra diğerlerini de inceleriz başka bir bölümde. Ah. Burnum da akıyor, kusura bakmayın. Woohoo. Gelin la, daha gelin, daha gelin. Hadi daha da görüşelim size. Hadi. Ah, üstüne çıkamadım. Sıkmayın sıkmayın, daha gelin. Hadi abi. O Helli geliyor. Helli. Ne yapıyorsun la Helli? <laughs> Ne oldu lan Helli? Tüylü bamya. Ya başka var mı? Başka isteyen var mı? Başka kaşınanlar falan? Ha? Başka helikopter? Yok mu? Hadi uçarak inelim yola. Hmm. Of. Ah. Tren götürseymiş iyiydi. Ah, özür dilerim. <laughs> Değil. Bu nasıl bir bomba merak ettim şimdi. Şu, şuna yapıştırırım ben bundan. Oo, çok vahşi bir şekilde öldürdüm yalnız. Abi belli bir süresi var o bombanın. Tamam. Boom.
Biber gazı. Alın lan. Gözünüz yaşarsın. Alın. Ağlayın biraz. Al sana. Sen bana yolumu kapatıyorsun lan. Sen benim yolumu kap. Alın lan biber gazı. Oo, çok fena ezdim adamı. Yazık. Yazık. Oo, gitti ayaklar, bacaklar, omurga falan hepsi gitti. Yakarım lan. Alayınızı yakarım. Ya. <laughs> Lan yakarım dedim size. Vallahi yakarım. Kokteyl sarmadı. Damam. Damam nedir? Damam nedir abicim? Dur dur. Vallahi görüşeceğiz biz sizle. Durun. Heh. Evet, gelin kartop oynayalım. Lan. Alın size kartopu. Oo, ne biçim uzağa fırlatıyor sol eliyle hem de. Vallahi sen kartopuyla öldürme ha. Ona göre. Akıllı ol. Eşek. Ya. Hiçbir işe de yaramıyormuş. Neyse. This is yabancı. <laughs> Oo, kendim uçurdum. Evet, kendim uçurdum ve burada artık herhalde bu arabayı tanıtmamız böylece bitmiş olacak arkadaşlar. Araba güzelmiş ama arabayı sevdim. Ee, şekil ama daha da performansı çok iyi değil. Dağ konusunda çok iyi değil. Yani kendi asıl işini, asıl mesleğini çok iyi yapamayan bir arabaymış bana göre. Motor falan da deneyeceğiz. O yüzden böyle kısa kalacak bu. Hey, şşt, alo. Alo. Buradayım ben. Buradayım. Aa! Oo, öldüreyim, öldüreyim. Polisler hemen gelsinler, dönün. Dönün lan. Oo, oradan bana sıkıyorlar galiba. Gelin lan. Erkekseniz gelin. Şimdi dur, çık şuradan ya. Hiçbir şey gözükmüyor. Evet, kamera gitti abi. Görüntüsüz. Of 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 of, nasıl indirdim. Kurtarıcı nerede? Ah, vuramadım. Kaç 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 kaç. Hemen arabaya bin. Hemen uzaklaş buradan. Aa, Z-Type değil ya, dur. Ah. Dur, bu değildi. Boom. Hihi, rengini değiştirdim, şöyle sarı sarı takılalım.
Sarı sarı. Gerçi turuncuymuş bizim. Oo, son of a bitch dedi ya. Sensin lan bitch'in oğlu. Dur yetişelim yetişelim, şuraya girelim. Abi dur. Ah, ne yapıyorum ben? Çıkamadım hadi. Açın kapıyı, açın la kapıyı. Ya ne polis atlatacağım, aç la kapıyı. <clears throat> Hadi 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 çık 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 çık, kamyon kamyon. Patlamadı, benzin değil herhalde onlar. Allah böyle uçarsınız işte. Gelin lan, gelin karşıma çıkın. Sen misin lan o? Ha? Sen misin lan o? Ha, şunu alsana bir. Ha. Ha bir dakika, sen de varsın değil mi? Ha dur, açık in. Şöyle açık in ya. Şöyle tutsana, uzatıyorum sana doğru. Tut şunu. Tut şunu. Ah, kendimi patlattım. Neyse, sağlık olsun. Burada videoyu sonlandırayım arkadaşlar. Ee, görüntüm de yok çünkü. Oh yeah. Oh süper. Görüntü yokken insan daha rahat esniyormuş. <laughs> Evet. Artık oyun kaydedip oyundan çıkalım abi. Tamam. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Elimden geldiğince Jeep'i size incelemeye çalıştım. Yeni gelen ismini de boş verin, ismini zaten hatırlamadım. Ben bakmadım da. Güzel bir Jeep'miş dediğim gibi. Ee, en azından eğlenceli vakit geçirebildim. Diğer arabalar için de sabırsızlanıyorum. Özellikle Amerikan otomobili için, o son aldığımız, e, motordan önce aldığımız. O çok heyecanlandırdı beni. Çok şekil duruyor. Mafya'da çok sevdiğim bir tane araba vardı. En hızlı arabaların bir tanesiydi. Aynı ona benziyor. Ee, jantlar falan da herhalde modifiye ettikten sonra tam onun kopyası olur. Çok sevdiğim bir araba. O yüzden onun için sabırsızlanıyorum. Siz de eğer videoları beğendiyseniz beğenip paylaşmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Ve bir sonraki videolarda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve her zaman gibi benimle kalın.